Arkadaşlar selamlar. Daha demin videoda izledik. Cihazımız dağa taşa tırmanıyor. Ee, kronik rahatsızlığı diyebiliriz cihazın. Modelimiz Mi Robot Vacuum Mop P. Aynı şikayeti Viomi'de de yaşıyor olabilirsiniz. Cihazımıza girişi yapalım. Ters çevirdik. Küçük fırçamızı çıkartalım. Kapağı açtık. Fırçayı çıkardım. İlk önce cihazın bataryasını çıkartalım. İnce yıldızla buradaki dört adet vidayı söküyorum. Vidaların yerlerini karıştırmayalım. Şimdi burada bir boy vida var. Bundan daha kısa vida da çıkacak cihazdan. Orta boy olarak geçiyor. Ön çıtamızdan en uzun sivri vidalar çıkacak şuradaki ön çıtamızdan. Buradan da en kısa vidalarımız çıkacak. Yani buraya en kısa yerine şu tip bile vida attığımız zaman ön taraftan vida çıkar, bilginiz olsun. Şöyle bir vida kutusu ayarlayalım. Bataryamızın kapağını çıkardık. Pili çıkartıyorum. Şurada bir soketi var pilin. Ona üstten bastırıp pili yukarı doğru çekiyorum. Şöyle bakın, soketli, pimli. Şimdi ön çıtamızın vidalarına geçelim. Buradan en uzun ince vidalar çıktı ön çıtadan. Ön çıtayı da şöyle aldık. Kaldırdım biraz. Şunu da çarpışma kapağımızı çıkardık. Şuradaki üç adet vidayı ince yıldız gene söküyorum. Bakın buradan en kısa vidalar çıktı. Onları da kaldırdık. Şimdi normal ucumuzu aldık ve oyuklu delikteki oyuklu deliklerdeki vidaları söküyorum. Bunları karıştırma ihtimalimiz yok zaten bu taraftakileri. Evet.
altı, yedi. Vidaları söktük. Şimdi cihazı şu şekilde çevirdim. Bize arkası lazım değil. Yan tarafı lazım. Aynı şu şekilde. Şimdi ne yapacağız? Ee, ince bir düz tornavida yardımıyla kasayı bozmadan güzelce şöyle. Şurada bir ayrım var bakın şu tarafta. Şöyle parmağımla ben açtırdığımda bile zaten biraz açılıyor. Şu ayrıma tornavidayı sokuyorum bozmadan. Birazını soktum ve yukarı doğru kanıttırıp bakın şu arayı açıyorum şu an. Açık değildi, böyle yapışıktı. Kanıttırdım. Biraz açtırdım ve çıtır çıtır devam etti. Şura, e, şu arkaya doğru devam ediyorum. Şimdi biraz kalına döneceğim ben. Arası açıldığı için. Kalın geldi. Cihazın alt tabanına bastırıp yukarı biraz daha ittirdiğim zaman çıtır çıtır diye açıldı. Şimdi şu ara var ya, şurada açılan aradan parmaklarımı şöyle birini bu tarafa işkence ediyorum. Bir tane bu tarafa şöyle ittirdiğim zaman cihaz açılıyor. Çok fazla elimizde böyle çekersek, şu şekilde alıp böyle çektiğimiz zaman şuradaki çıkan aradaki kabloyu koparma ihtimalimiz var. O yüzden temkinli bir şekilde gitmek lazım. Şimdi üst tarafta lidar motorumuzun lidar sisteminin soketi var şu. Bu soketi çıkartıp cihazın üst kasasını kenara koydum. Şimdi bu arızayı neden yapabilir? Ben gördüm zaten daha önce müdahale edilmiş, yapılmaya çalışılmış. Soket iptal edilmiş. Bakın şurada e, tekerleği göstereceğim. Şu arızalı taraf burada e, biri tarafından soket yapılmaya çalışılmış. Yani soket iptal edilip oraya kablolar lehimlenmeye çalışmış. Tekerleğin sağlam olan tarafını çıkartıyorum şu an. üç adet vida var. Kablolar arasından çıkardım. Gördüğünüz gibi tekerlek sistemi bu. Motor, motor kartı, okuyucu şurada.
Şuradakiler de kablolarımız. Bunu nasıl kontrol ediyoruz? Bakın şu an burada yırtık, kırık, kopuk bir şey belli olmuyor. Ben cımbızı alıyorum. Şöyle tutuyorum. Yukarı doğru biraz baskı uygulayıp çekiyorum. Kopuk değil. Kopuk değil. Siyaha geldik. Kopuk değil. Ve kırmızıya geldik. Kopuk değil. Güç kablolarımıza geldik. Biraz daha kalın. Kopuk değil. Bu da kopuk değil. Sağlam olan tarafa baktık. İşlemli olan taraf, daha önceden yapılmaya çalışılmış tarafa geliyorum. Vidayı açtım. Şimdi bu tarafta da lehim yapılmaya çalışılmış. Ama lehim yapılmış ama kablolardan biri siyah olan kopmuş. Normalde burada da soket olması gerekiyor. Şuradaki gibi. Yani bu dağa taşa tırmanma olayını cihazın kablolarından biri kopuksa, yani sokette şurada gösterdiğim gibi biri kopuksa ya da çıkıksa verir. Şimdi göstereceğim. Bakın. Şurada yapılmaya çalışılmış. Son iki kabloda birbirine temas var gibi. Evet, benim gözle gördüğüm öyle. Ve şu siyah kabloda kopuk. Şimdi ben bu kartı çıkartacağım. Siz cihazı ilk açtığınızdaki gibi olacak. Nasıl yapabiliriz? Tersten nasıl kontrol edebiliriz? En sağlıklı nasıl olur? Onu göstereceğim arkadaşlar. Şuradaki üstteki soketleri alayım ki alttaki soketleri tekerleğin rahat sökebileyim. Tekerleğin bu soket. Şurada tekerleğin bu soket. Ve işin içine sensörler de bağlı olduğu için şuradaki şu kabloyu da sökmemiz gerek. Ve şu kabloyu da sökeceğiz. Bu şekilde elimize aldık. En çok yapılan hata, yani tamircilerden dönen ya da insanlar kendileri yapıyorlar sanırım. Buradaki soketi iptal ediyorlar. Kablolar çok yakın kalıyor ve işçilik biraz ucuz oluyor. Birbirleriyle temasları var. Siyah şuradaki, bakın griyi de ellemedik neredeyse. Gri de koptu. Buradan çok yol almış. En sağlıklı, en temizini şimdi göstereceğim size. Yayımızı çıkardık.
Dış kapağını çıkardım. İki adet tornavida yardımıyla buraya çıkartıyorum. Okuyucu mıknatısımızı çıkartıyoruz. Bakın tekerleğimizin dönüşünde herhangi bir aksama yok. Çok güzel bir dönüşe sahip. Lehimi aldık. Şu taraftan vurayım. Şu taraftan da kaldıralım. Şu tarafı da güzelce ısıttıktan sonra yukarıya doğru çektik mi? Bu kartımıza lehimimizi yapacağız. Bakın dördü de dipten kopuk. Şu, şunlardan yani yaptığımız zaman bir tanesi ya da iki tanesi kopuk olsa bile ben dördünü kopartıp arka taraftan işleme devam ediyorum. Şimdi onu göreceğiz. Bu da diğer bir başka bir ustamızın ya da müşterimizin kendi yapımı. Üstten tutturmaya çalışmış, silikon atmış ama nafile. Buraya geliyor yani. Kartın arkasını temizledik. Evet. dört adet kablomuzu çıkardık. Aynı bölgeden keseceğiz. Şöyle. Fazla da kısaltmayacağım. Şöyle aynı bölgeden dördünü de kestim. Şimdi uçlarını açalım. Uçlarını şöyle parmağımla güzelce kıvırıyorum. İpince hale getirelim.
Kenara yapalım. Şimdi altta zaten renkleri göreceğiz. Hangi kabloyu buradan tersten nereye oturtabiliriz? Hepsini göreceğiz. Şunu şöyle oturtuyorum. Şuraya sıkıştıracağım. İşi kolay yapabilmem için bu kartı sabitlemem gerek. Güzelce oturtturdum. Kamerayı biraz yakınlaştıralım. Arkadaşlar lehim pastası. dört adet kablomu da bu pastanın içine daldırıyorum. Bakın şöyle buluyorum. dördü de şu an pastalandı. Şimdi havyanın ucuna lehim alıyorum. Ve şu biraz ucu açılmış. Şöyle bastıralım. Lehimimi aldım. Tüm kabloların üstüne pasta da var zaten. Hemen tutacaktır lehim. Şöyle lehimi değdiriyorum. Şu pastası biraz gitti gri'nin. Pastaya daldırdım. Ve lehimledim. Uçlarımız bu şekilde bakın parlıyor şu an uçları. Çok güzel bir şekilde lehimlendi. Ve uçları elimle döndürüp incelttim. İp ince yaptım. Ki burada arkadan şuralara yanlarına tek tek şimdi lehim yapacağım. Havyanın ucunu güzelce temizliyorum. En sonda dış tarafta gri kablomuz var. Ve bunları uzun bırakmayalım. Kısaltalım. Şöyle kısalttım. Yan tarafına koydum arkadaşlar. Çok az da havyanın ucuna lehim alıyorum. Şu şekilde lehimlediğim kabloya bastırıyorum. Lehimin bir beş dakika işi kaldı abi. Şöyle yan tarafa tuttu. Gri'nin yanında beyaz var. Hemen yanına getireceğim. Şu an yakın gözüküyor ama lehimi bastırdığım buraya yapıştığı zaman bu uzaklaşacak. Şöyle getirdim, koydum.
Siyah. Yakınlaştırdım. Bastırdığım zaman içine girecek. Evet, girdi. Hazır. Kırmızı. Gene kablonun üstüne lehimlediğim yere bastırıyorum ve lehim yerine bastırdığım zaman uzaklaştı. Şimdi diş fırçamızla şunun ucunu biraz tiner alalım. Burayı silelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an gri ile beyazın, beyazla siyahın, siyahla kırmızının, kırmızıyla yan tarafındaki lehimlerin hiçbir şekilde bağlantısı yok. Onu nasıl şekilde test, e, test edebiliriz? Ölçü aletini buzzer alıyorum. Zaten gözle göreceksiniz. Bu şekilde lehimi yaparsak çok güzel olacak. Şöyle buzzer'da. Grideyim. Beyaza değdiriyorum. Ses yok. Beyazdayım. Siyaha değdiriyorum. Ses yok. Siyahtayım. Kırmızıya değdiriyorum. Yok. Hepsine dolandırıyorum. Ses yok. Yani şu an herhangi bir aralarında temas yok. Şimdi burayı bu şekilde ayarladık. Böyle açık mı kalmalı? Hayır. Bu cihazların içine sıvı girebiliyor. Ne yapacağız arkadaşlar? Aynı şu şekilde şu şekilde dibe doğru kıvırıp, çünkü oturtacağımız yerde biraz sıkıntı olmaması için dibe doğru kıvırdık. Şuraya yapıştırıcı dökeceğiz. Yapıştırıcıyı döktüm. Şöyle komple. Şimdi de soğutucumu alıp orayı dondurdum. Bu kartın buraya sıvı da girmeyecek, birbirine de temas etmeyecek. Şu an on numara bir şekilde oldu. beş dakika bekleyelim. beş dakika sonra motora monte edeceğiz. Birazcık lehim alıyorum. Üstten vurduğum zaman yerine geçti. Çok ilerlemeyecek. Şu kart şu plastikle sınır seviyesinde olacak, yan yana. Şimdi biraz daha lehim alıyorum. Bu tarafa tutuyorum. Şimdi motor kartımızı monte edelim. Şöyle tutalım. Nerede duracak? Evet. Artı, artı, eksi, eksi. Lehimimizi şöyle alıyoruz. Şu tarafa şöyle lehimleyelim. Şu kartla şu plastik hizalı kalacak.
Alt taraf tam denk gelmiyor galiba. Şöyle lehimi biraz vurdum. Çok zorlamadan. Evet. Şu tarafta bakın hizalı. Şu tarafta hizalı. İki tarafı da şöyle sıfıra sıfır oturtturduk. Biraz lehimini bol koyalım şimdi. Bollaştıralım. Biraz daha lehim alayım şuradan. Evet. Şu an seviye tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Kömürümüzü koyuyoruz. Okuyucu üst kapağı takalım ve yayımızı takıyoruz. Hatayı beklemiyoruz şimdi. Cihazımızın her şeyini, her yerini taktık. Şu an hazır. Böyle ön plastiğimiz, kart koruyucu, sıvı falan geldiği takdirde üstünde durması açısından onu da taktık. Kablolarımız güzel yerinde. Şu an oynayışta bolluk var. Şu an güzel durumda. Şimdi bunu bu şekilde takalım. Taktık. Ve içinden şöyle içinden şu şekilde yerine bastırıp oturttuğumuzda kablolardan eminiz. Ne yaptık? Kabloların hepsini bir yere topladık. Tekerleğin yanındaki, bakın şunu almamışım mesela. Tek tek şimdi onları tekerleğin orada yuvası var. Oraya alıyorum.
İşte bu kadar. Şimdi cihazımızı her yerine oturttuğumuz için kapatıyoruz. Ters çevirdik. Önce kısa vidalardan başlayalım isterseniz. Söktüğümüz en kısa vidaları buralara atıyoruz. Ön çarpışma kapağımız şöyle yerine oturttuğunu hissettik. İleri geri yaptığımda yerinden çıkmıyor. Şöyle. Çarpışma plastiğimizin çıtası. Şu uzun inceler, en uzun inceleri bir bir tarafa tutturuyorum şöyle. Bir tane ortaya, bir tane de en sona yaptıktan sonra diğer vidaları atmadan bu plastik yerinde mi değil mi onu kontrol ediyorum. Evet, plastik yerinde. Diğer vidaları da atabilirim. Pilimizi alalım. Pil soketini şöyle takalım. Şu kabloları şöyle bastırdım. Pile oturtmadan önce şöyle arasına aldım. Kapağımızın tırnağı geçecek. Geçti. Orta boy vidaları buraya atıyoruz. Şimdi cihazımızın gövde vidalarını atalım. Son vidada şarjımız bitti. Bunu taktık.
Fırçayı taktık. Kapağını taktık. İddialıyız, bakalım düşecek mi? Olduğu yerdeki yapması gerektiği hareketi yaptı. Şu an cihaz deli dana gibi dönmüyor. Ve hazır. Geçmiş olsun arkadaşlar.